Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Python eee, programlama diline giriş yapacağız. İlk önce temel veri türleri ve değişkenlere giriş yapmadan önce eee, kullanacağımız programı, araçları tanıyalım, bir indirelim, kuralım. Bunun için biz görüldüğü üzere Visual Studio Code kullanacağız. Bunu indirmek için Google'a Visual Studio Code dedikten sonra gelip buraya, burada artık hangi işletim sistemini kullanıyorsanız onun e, uzantısını indirip, her tabi işletim sistemi için kurulum yolları farklı. Bunları artık tek tek anlatamam maalesef. Araştırıp bulmanız daha tatlı olur. Örneğin .deb isimli e, bir uzantımız var. Bizim Debian, Ubuntu vesaire için. Bir de R P M var. Bunların uzantıları farklı. Mac'te artık daha farklıdır. Kullanmadım, hiç bilmiyorum. Windows'ta exe olabilir. Yani exe'yi direkt kurup next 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 deyip kurduktan sonra açabilirsiniz. Şimdi gelip burada Visual Studio Code'a tıkladıktan sonra dosya, bir klasör açalım. Bu klasörümüz bizim çalışma alanımız olsun. Yani bizim kodlarımızı kaydettiğimiz alan olsun. Ben de dosyalarım arasında gelip eğitimler, Python eğitimi adlı bir klasörüm var. Daha sonra her ders türü için, her konu başlığı için ayrı ayrı klasörler oluşturuyorum. Buraya kaydedeceğim ben. OK dedikten sonra gördüğünüz üzere Visual Studio Code bize burayı açtı. Bunu yapmadan önce uzantılara geliyorum şuradan. Bakın burada ekleyebileceğimiz bir sürü uzantı var. Şimdi buraya gelip ben Python diyorum. İlk çıkanı şunu. Burada sizde bende ekli olduğu için e, devre dışı bırak gözüyor. Sizde burada install, install ya da kur vesaire yazması gerekli. Bunu dedikten sonra belli bir süre sonra bu zaten kuruluyor. Kapatıp açmanızda fayda var programı. Daha sonra bakın burası bizim e, dosyalarımızı, yani klasörün içerisindeki dosyaları gördüğümüz yer. Diğer idelerimizde hatırlayacağınız üzere nasıldı? Burada işte projenin belli başlı klasörleri oluyordu. Buradaki kısım da aynı şekilde gelip ben şuradan bakın burada bu bir yeni klasör oluşturur. Bu gezgini yeniler. Bu küçültür. Bu e, yeni dosya açar. Bu klasör açıyor. Dosya ile klasör arasında bir fark şudur. Biz şu anda klasörün içerisindeyiz. Bu ise bir dosya. Bu benim şu anda kaydını tuttuğum dersin videosu. Siz buna takılmayın. Ee, yeni dosya diyorum. Şimdi Biz bu dosyaya ilk ders nokta py diyelim. Nokta py demeniz önemli çünkü nokta py demezseniz bunun bir Python dosyası olduğunu anlamıyor. Görüldüğü üzere şurada bakın Python işareti çıktı zaten. Mesela nokta H T M L deseydim işaret değişiyor. Nokta C deseydim işaret değişiyor. C Sharp deseydim onu okumadı. C plus plus deseydim gördüğünüz üzere işaret değişiyor. Java dersek işaret değişiyor. Yani burada Python kullanacağımızdan dolayı nokta py demek zorundayız. Bu şekilde enterladıktan sonra görüldüğü üzere bize burası geliyor. Burası bizim kod satırlarımızı yazacağımız alan. Şimdi normalde hiçbir şekilde kod yazmak istemiyordum. Fakat burada e, girişte bir takım e, kodu çalıştırmak için yapmamız gereken hareketler var. Bunu göstermek için buraya gelip çok basit bir şekilde yazdırma fonksiyonumuz olan print'i çağırıp daha sonra buraya bu ilk ders yazdıralım. Hatta büyük harflerle yazdıralım şöyle. Bu ilk ders diyelim. Sonra bunu kontrol artı save ile kaydedelim. Şimdi biz bunu nasıl çalıştıracağız? Ben terminal kullanacağım bunu çalıştırırken. Buradan şunu bu şekilde burayla işimiz olmadığı için kapatabiliriz. Daha rahat bir görünüm elde edelim. Tam olarak okunuyor mu? Şöyle baktığım zaman sanırım okunmasında bir sıkıntı yok ama temayı bu dersten sonra değiştireceğim. Fazla koyu bir tema. Ben göz yormaması açısından koyu temalar tercih ediyorum. Her neyse. Şimdi şuradan yukarıda terminal diye bir seçenek var. Burada gördüğünüz üzere. Buna tıklıyorum. Yeni terminal diyorum. Buraya geldikten sonra bakın benim olduğum dosya konumuna otomatik olarak geldi. Görüldüğü üzere. Ben şu an hangi dosyadayım? Şuradan gezgini açıyorum. Temel veri türleri ve değişkenler. Python eğitimi, eğitimler. Hani benim dosya yolumu burada gösteriyor. Tamam, bu benim istediğim şeydi zaten. Peki ya burada olmazsak bir şekilde buradan çıktık diyelim. Şöyle bir yapalım. Bu şekilde buradan çıktık diyelim. Bakın artık o dosyada değilim. Hiçbir şekilde ilk ders nokta py'ye ulaşamam. Çünkü bu klasörüm, yani bu Python dosyam benim eğitimler klasörünün, Python eğitimi klasörünün, temel veri türleri ve değişkenler adlı klasörünün içerisindeydi. Peki ben buraya nasıl giderim? Şimdi bizim C D dediğimiz bir komutumuz var. Bu C D komutuyla biz klasörler arasında geçiş yapabiliyoruz. Örneğin C D ilk önce Ee, şöyle yapalım. Bir L S diyelim. Bir şu anda bu L S komutu şunu yapıyor. Bizim gidebileceğimiz klasörleri veya çalıştırabileceğimiz her şeyi, şu anda bulunduğumuz yerdeki her şeyi listeliyor. Bakın burada bir sürü şey geldi. Büyük bir liste geldi. Bunlar içinde görüldüğü üzere bir takım isimler var. Bakın. Şurada mavi olanlar klasörler. Bunların hepsi klasörler. Benimse gitmek istediğim yer neresi? Eğitimler adlı klasör. C'de eğitim demek yerine, bütün hepsini yazmak yerine bir kısmını yazıp taba basarsak otomatik olarak tamamlıyor. Buna da enter dersem artık eğitimler dosyasının içindeyim. Hakikaten bakalım orada mıyım? L S diyorum. Enter'lıyorum. Görüldüğü üzere Android Studio, İngilizce eğitimi, Java eğitimi, Python eğitimi, Web eğitimi adında klasörlerimiz var. Buradaki L S'den farklı olarak göründü, görüldüğü üzere. Şimdi benim bunu ne yapmam gerekiyor? Bu ilk dersi çalıştırmam için benim Python eğitiminin içine gitmem gerekiyor. Çünkü benim klasörüm hatırlayacağınız üzere oradaydı. O yüzden tekrar C D diyorum. Şuradan büyük küçük harf önemli. Bakın P Y yazıp taba bastığım halde herhangi bir tamamlama işlemi yapmıyor. O yüzden büyük küçük harf önemli. Bu şekilde yazıp taba bastığım zaman otomatik olarak <clears throat> getiriyor. Buna da enter diyorum. Artık Python eğitimi adlı dosyanın içerisindeyim. Buradan L S dedikten sonra bakın bir klasörümüz daha varmış. Hatırlayacağınız üzere ben ne dedim? Mavi renkte olanlar klasör oluyordu. Tamam, buna da girelim. Buna da aynı şekilde büyük yazarak başlayacağız. Temel dedikten sonra bir taba bastığım zaman görüldüğü üzere hepsini otomatik olarak tamamladı. Enter'lıyorum. Artık buranın da içindeyiz. Şimdi L S dedim. Bakın iki adet dosyam var içerisinde. Bu dosyalardan bir tanesinin adı ilk ders nokta p y, diğerinin adı ise benim şu anda kaydettiğim video. Hani yazdığım kodla video aynı klasörde olsun ki bunu kaynak olarak ekleyebileyim diye böyle bir şey yaptım. Şimdi ben şunu da göstermek istiyorum. Mesela ben buradan bir geriye çıkmak istiyorum. Yani Python eğitiminin içine gitmek istiyorum. O halde C D deyip nokta nokta dersek, buna enterlarsak bakın bir klasör geriye geldi. Tamam. Şimdi geri gidelim. Hatta bir klasör daha geriye gidelim. İyi örnek olsun. Görüldüğü üzere artık eğitimlerin içerisindeyiz. Şimdi artık Python eğitiminin içine girelim. Daha sonra enterlayalım. Sonra tekrar C D dedikten sonra hemen veri türleri ve değişkenlere gitmek için temel yazıp taba basıyorum. İçerisine giriyorum. L S dedikten sonra, yani listeledikten sonra bu geliyor. Şimdi burası bir hayli kalabalık oldu görüldüğü üzere. Biraz karmaşık duruyor. Ben burayı bir temizlemek istiyorum. Clear diyorum. Bakın önceden yazdığım şeylerin hepsi gitti. Şimdi buraya gelip tekrar L S diyorum.
Burada şimdi ilk ders nokta py'yi çalıştırabilmek için Python üç ilk ders nokta py dedikten sonra enter'lıyorum. Daha sonra görüldüğü üzere bizim print metodumuz çalışmış oluyor. Bakın bu ilk derste de böyle yapalım. Bir tane daha yapalım şundan. Kontrol C, Kontrol V. Birkaç tane yapalım şöyle. Bu kadar, birkaç tane bu ilk ders yazdırsın. Şimdi bunu Kontrol S yapalım. Kaydedelim. Sonra tekrar Python üç ilk ders ilk yazıyorum. Tab'a basıyorum. İlk ders nokta py. Mesela burada ilk ders bir nokta py daha olsaydı şöyle yapacaktı. İlk ders deyip bırakacaktı. Nokta py'yi kendi tamamlamayacaktı. Çünkü ilk ders bir mi, ilk ders mi olup olmadığını kendisi otomatik olarak bilmiyor. Sizin bunu söylemeniz gerekiyor. İlk ders nokta py diyorum. Bunu tamamlamanın bir yolu daha var. Yani böyle gelip uzun uzun Python üç bilmem ne yazmak yerine. Şimdi ben bir kere şöyle bir clear atayım. Ben bir kere ilk ders nokta py Python üç ilk ders nokta py yazdıktan sonra enterladığım zaman buna tekrar tekrar Python üç ilk ders nokta py yazmam gerekmiyor. Bu şekilde yukarı ok tuşu klavyenizde yukarı ok tuşuna basarsanız bir önceki yazdığınız, bir önceki yazdığınız, üç önceki, dört önceki görüldüğü üzere bakın yazdığım daha önceki terminale girdiğim kodlar arasında git gel yapabilirim. Yukarı tuşla eski kodlarıma, aşağı tuşla eski betiklerime geri gelebiliyorum. Bir kere yukarı tuşuna basıp tekrar enterladığımda tekrar çalıştırabiliyorum. Temel olarak çalışma ortamımızı tanımış bulunmaktayız. Ee, terminal kullanımından da aşağı yukarı bahsettik. Sonralarında bize daha farklı komutlar gerekli olacak. Daha farklı betikler gerekli olacak. Biz bunları yeri geldiğinde gerekli gördüğümüzde öğreneceğiz. Bunda herhangi bir sorun olmayacak. Bu kısım bu kadardı. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere.